Soygun nasıl olur dinleyin. Sizin bir arsanız var. Bir gün evladınız gelip diyor ki, baba bu arsayı müteahhide verelim. kırk daire yapacak. İş karşılığında yirmi dairesini kendine, yirmi dairesini de bize verecek. Siz de oğlum bizim paramız var, biz kendimiz yaptıralım. Sonra kırk daireyi kiraya verelim, hatta otel yapıp kendimiz işletelim diyorsunuz. Oğlan, hayır baba ne gerek var? Biz ne anlarız inşaat yapmaktan? Müteahhit zaten binayı otel konseptinde yapacak. Bütün binayı o işletecek. Biz hiçbir işle uğraşmayacağız. Binanın inşaatıyla, belediyesiyle, mimarıyla, mühendisiyle, kontrolüyle, bitince otelin müşterisiyle, dairelerin kiralanmasıyla, temizliğiyle, şunuyla, bunuyla hiç uğraşmayacağız. Başımız ağrımayacak anlayacağın, diyor. Kafanıza tam olarak yatmasa da kabul ediyorsunuz. Oğlana yetkiyi veriyorsunuz. Bizim oğlan, ilk evladım, okumadı. Diğer kardeşleri daha küçük, okuyor. Çocuk bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler başarmak istiyor. Ben yaşlandım, biraz da o koştursun. Hem çalışsın, hayatı öğrensin, hem de kazansın, kazandırsın diye aklınızdan geçiyor ve ikna oluyorsunuz. Baba ve oğlan müteahhitle masaya oturup sözleşme yapıyor. Müteahhit uyanık, bina inşaatı bittikten sonra otelin işletme hakkını da yirmi yıllığına kendine bağlıyor. Arsa denize sıfır, maden gibi para basacak. Turizm potansiyeli yüksek. Müteahhit uzaktan başka şehirden gelmiş. Artık buralarda iş yapmak istiyormuş. Oğlan müteahhite adeta bol sermayesi olan dış bir sermaye gücü olarak bakıyor. Neyse inşaat başlıyor. Oğlan her gün inşaata gelip kontrol ediyor. Bir aksilik yok. Müteahhit bir ara, ben buraların yabancısıyım. İnşaat bitince otelin müdürü de sen olursun. Hesap kitap işlerini de ben hallederim diyor. Tabii çocuk seviniyor, kabul ediyor. Çocuk inşaata iyice sahipleniyor ve inşaat iki sene sonra bitiyor. Otelin yeri kıymetli olduğu için müşteri bulmakta zorlanmıyorlar. Bundan sonra müteahhit şeytanca planlarını devreye sokuyor. Önce çocuğun aklına girerek yirmi dairenin yüz olan gelirini kağıt üstünde seksen gösterelim. Baban o sekseni yüz bilsin, aradaki yirmiyi de sana elden teslim edeyim diyor. Bu senin hakkın, o kadar inşaata geldin gittin, şimdi de müdürsün deyip çocuğu ikna ediyor. Çocuk her ay elde edilen yüz liranın seksen lirasını babasına gelirin tümü diye verip kalan yirmisini cebine atmaya başlıyor. Para tatlı. Yaşlı babasının tabii bundan haberi yok. Aradan birkaç yıl geçiyor. Müteahhit çocuğu birkaç yıl yemliyor. Sonra başlıyor çeşitli masraflar çıkarmaya. Asansör bakımı, havuz bakımı, elektrik su tesisatı arızaları, temizlik işleri, yemek işleri derken arsa sahibinin hakkı olan yüz lira kar payı oluyor elli lira. Müteahhit bütün arıza, bakım, yemek, temizlik vesaire işleri istediği firmaya verip yaptırıyor. Ucuz mu pahalı mı sorgulayan yok. bir liralık iş beş lira mı yapılıyor soran yok.
Bu arada arsa sahibinin oğlu otelde müdürlük yaparken çakallık da yapmaya başlıyor. Her tarafta kameralar var. Adım atsa belli oluyor. Müdür olan bu birkaç yıl içinde bir sürü kadınla yanlış işler yapmış ve bunlar da kamera kayıtlarında görünüyor. Müteahhit bunları alıyor, ne olur ne olmaz diye bir güzel dosyalıyor. Arsa sahibi baba azalan gelirlerden rahatsız olunca müdür oğluna otelin masraflarını iyice araştırmasını istiyor. Oğlan müteahhitle görüşüp tüm hesapları baştan aşağı kontrol edip babama bir rapor vermem gerekiyor diyor ama müteahhit birinci kartı önüne koyup sana elden verdiğim babanın ve ailenin haberi olmayan yirmi lirayı nasıl rapor edeceksin diye soruyor. Çocuk en başta orada tıkanıp kalıyor. Çünkü kendi babasına, ailesine kazık atan evlat durumuna düşeceğini anlıyor. Ama yapacak bir şey yok. Olan oldu. Kaç yıldır bu avantayı babasından gizli müteahhitten alıyordu. Fakat şunun da farkına vardı. Bu saatten sonra almam da diyemezdi. Çünkü baba bir gün otelin kapısına dayandığında müteahhit ben senin oğluna beş senedir avanta veriyorum diyebilirdi. Bu da hem avantanın kökten kesilmesine, hem aile ile kötü olmaya hem de alınan tüm avantaların bir şekilde miras hakkından düşülmesine neden olabilirdi. Bitmedi. Müdür olan dosyaları incelerken bir anda otelde müdürlük yapıyorum ayağına bir sürü kadınla ilişkilerinin olduğu video dosyalarını görür. Müteahhit, "Aa bunları kim koymuş buraya" diye dalgasını geçerken müdür olan kendisi aleyhinde şantaj dosyaları hazırlandığının da farkına varır. Kriz iyice derinleşir. Sözü uzatmayalım. Müteahhidin niyeti belli oluyor ve müdür oğlana bakıp ya bu deveyi güdersin ya da bu diyardan gidersin. Sana bundan sonra ne verirsem onu alırsın. Babana da ne anlatırsan anlat, beni ilgilendirmez deyip postasını koyuyor. Müdür oğlan ofluyor, pufluyor, düşünüyor, taşınıyor ve müdürcülük oynamaya devam etmeye karar veriyor. Zaten babasını da bir ayağında çukurda görüyordu. O da ölürse küçük kardeşlerini bir şekilde devre dışı bırakırım hesabı yapıyordu. Bir yandan zaten bütün işlere ben koşturuyorum. Bu benim hakkım. Abi olmak kolay mı? Ticarette kar da olur, zarar da diye de kendini teselli ediyordu. Bir süre sonra babasının karşısına geçip yirmi tane dairenin bulunduğu otelden neden çok az gelir geldiğini anlatmaya başladı. Babacığım, işler çok iyi gidiyor. Biz müteahhitle yeni bir yatırım alanı tespit ettik. Bizim otelin daha güzelini o araziye yapacağız. Denize yakınlığı, manzarası harika. Bu yeni otel petrol yatağı gibi adeta para fışkırtacak. O yüzden tüm otelin gelirlerinin büyük kısmını otelin banka hesabında topluyoruz. Beş yıla kalmaz büyük paralar kazanacağız der ve ailesine yeni bir yalan daha uydurur. Bu hikayede esas patron babaydı ama vekillik yapsın diye kendi kanımdan, kendi canımdan, kendi dünyamdan, benden biri diye işin başına koyduğu kendi oğlu babasına ve ailesine kazık atıyordu. Oysa aile kendi yağında kavrulabilecek bir aileydi ama işlerin başına vekil tayin edilen evlat yanlış işlere bulaşınca müteahhidin şantajlarına maruz kalır ve tapusu kendine ait olan yirmi daireden ancak geçimlerini sağlayacak kadar gelir elde ediyorlardı.
Artık müteahhit bütün ipleri eline almış, eskiden bir liralık arıza, bakım, yemek, temizlik işlerini beş liraya yaptırırken şimdi on on beş liraya yaptırıyordu. Müdür oğlan yapılan harcamalara gıkını bile çıkaramıyordu. Çünkü her şey kitabına uygundu, faturaları vardı. Vergiydi, cezaydı, diğer masraflardı derken müdür oğlanın eline iki dairelik kira geliri vermeye başlamıştı. Bir süre sonra müdür oğlanın elinden on dairesini de aldı. Müteahhit yine insaflı olduğunu düşünüyordu. Çünkü çocuk hala müdürlük yapıyordu, işten çıkarmamıştı. E tabi düzeni kurmuştu. Otelin eşekliğini de birilerinin yapması gerekiyordu. Otel para basıyor ama bütün kaymağını müteahhit yiyordu. Müdür oğlan battıkça batıyor ama baba hala evladının o eski masum evlat olduğunu sanıyordu. Hikaye bu kadar. Günahlar yeni günahları, yalanlar yeni yalanları beraberinde getiriyor. Yönetim işleri böyledir. Kuyruğu birilerine kaptırırsanız sizin iliklerinizi kurutana kadar sömürür. Siz artık yalanlarınız, günahlarınız, pislikleriniz ortaya saçılmasın diye battıkça batarsınız ve size güvenenleri de batırırsınız. Klasik bir sonradan görmeliğin, profesyonel olamamanın, parayı yönetememenin, liyakatsizliğin sonucu oluşan bir yıkılışın hikayesi bütün sistemlerde böyle olur. Küçük hırsızlar her zaman daha büyük hırsızlara yem olur. Şaşmaz.